Gaziantep'te kısıtlama nedeniyle boş kalan otobana dalan başıboş bir at, duyarlı vatandaşlar tarafından yakalandıktan sonra güvenlik ekiplerine teslim edildi. Otobanda çok hızlı koşan atı bindikleri onlarca beygir gücündeki araçlarıyla güçlükle yakalayan vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıyan o anları ise güldürdü.
Otobanda at krizi.
Arkadaşlar bu arabanın motor gücü kaç beygir acaba ya? <laughs> Üçüncü şeritte gidiyor. Otobanda at yakaladık. <laughs> Mustafa adam ipten at yakaladı. <laughs> Aman açma Mustafa abi.
Gaziantep-Şanlıurfa otoban yolunda hızlı şekilde koşan başıboş at az sayıdaki araç trafiğini ve kendi sağlığını tehlikeye atarken araçlarıyla otoyoldan geçen nakliyeci Osman ve Fatih Günaslan kardeşlerin atı yakalama çabaları ise güldürdü.
Otobanda at krizi.
Arkadaşlar bu arabanın motor gücü kaç beygir acaba ya? <laughs> Üçüncü şeritte gidiyor. Gaziantep'ten Şanlıurfa istikametine doğru giderken otobanda bir tane at orta şeritte hızlı bir şekilde koşuyordu. Biz de hani trafiğe risk atmamak adına koordineli bir şekilde atı 3. şeritte sıkıştıraraktan yakaladık. Daha sonrasında iple bağlayıp güvenli bir şekilde yolun sağ tarafına güvenlik şeridine bağladık. Polis ekiplerinin ve jandarma ekiplerinin gelmesini bekledik. Ve jandarma ekiplerine teslim ettik atı. Hani hem insan hayvanın sağlığını korumuş olduk. Hem de trafiğe risk atmamış olduk. Bu şekilde bir olayla karşı karşıya kaldık. Bir anda karşımıza çıkınca biz de şaşırdık. Hani küçük araçlara da müdahale edemiyorlar. Bizimkisi bir nevi büyük araç olduğu için önünü kesip atı hemen yakaladık. Çok şükür kazasız belasız. Ya çok hızlı koşuyordu. <laughs>